Şimdi sizlerle birlikte SAdowfayt iki oynayacağız. İlk ikinci mi, üçüncü mü videomu ne olmuştu? Bir yer video gitmek istiyorsanız arayabilirsiniz işte. İdris İnce yazıp o kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten çok video çekemedim. Bugün üç dört video çektim. Bir günde iki üç video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar her şey sizin için. Arkadaşlar para harcayamam çünkü kredi kartım yok. Öyle bir sıkıntı oldum ama neyse. En azından videoya like atıp abone olursunuz umarım. Arkadaşlar bakın. Minecraft serisinin gelmek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. on like falan olunca arkadaşlar Minecraft gelebilir. Eğer bir videomuz bile on like olursa Minecraft'a başlayacağız. Arkadaşlar ben video dışı on seviye olmayı düşünüyorum. Arkadaşlar nasıl oynadığımı da yazabilirsiniz. Ne videoları gelmesini istediğiniz şey, elimizden gelen şeyleri yapabil yükleyip falan filan yapabiliriz işte. İstediğiniz oyunu yapabiliriz yani. Arkadaşlar daha oyunun acemisi olarak sayılırım. Yine Hermit'i yenmiş olsam da Abdul arkadaşımızı tabii ki o bana bir tane Dragon'u yenmişti. Ondan sonra full ben yapmıştım. Bir de peygamber devesini almıştı. Ben ama üç tane koruma aldım ve Hermit'i aldım. Yani çok bir farkımız yok. Oyunda onu da pro sayılır. İkimiz de pro sayılırız ama biz daha acemi sayılırız. Ve pro olan arkadaşlarımız yorumlara yazabilir. O bu biraz zorlayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar biraz zor ya bu. Arkadaşlar bir de bu vuruş pistir bunun. Bunların vuruşu bize tek atacak. Öyle bir durumdayız şu an. Az önce arkadaşlar olan şeyi ben de gördüm. Nedense öyle uyup duruyor yani. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Ve yendik. Arkadaşlar siz pro olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız pro olabilir.
Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız Hermit yenemediyse nasıl yenmeleri gerektiğini bana soruyorlarsa baya baya sete bassın yirmi bin para isteyene kadar. Ben öyle yaptım tabi, isterseniz siz full sete basın. Yani neyse, video daha önemli arkadaşlar. Arkadaşlar baya uzun bir video oldu. Artık bunu arkadaşlar şimdi bir daha gireceğiz. Bu son tur olabilir. Arkadaşlar bu büyük ihtimal tüm son tur olur arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzamış olur. Arkadaşlar iki dakikalık bir... Evet, tamam arkadaşlar ya. Bir şey olmaz. Arkadaşlar çabuk kazanmayı ya da ne bileyim çok uzun oldu video maalesef. Ama ne bileyim direkt çıkmak istemiyorum. Ondan sonra arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız kısa video bile diyebilir. Onlara vakit çok olabilir bazı arkadaşlarımız için. Ama ben üç dört video çektiğim için acele etmek zorundayım ben de. altı dakika falan olmasını istemiyorum videonun. Yani çok uzamış olacak. dört videoyu da kimse izleyemeyeceği için. Arkadaşlar ölmemeye de çalışıyorum. Biraz oynayıyorum hem. Ne bileyim bilerek de ölmeye çalışıyorum. Arkadaşlar hatta hop, güzel vurduk. Bu arkadaşım o, fena vurdu. Ben niye öyle yapmamışım ya? Arkadaşlar ve aldım. Hop arkadaşlar ay, senin işine vuracağım, vuracağım, kemiğine vuracağım. Ay senin. Ay seni. Allah seni. Arkadaşlar ben bunu yıldızıyla alacaktım da çok inatçı bu. İnatçı olmasa bir.
Ay. Arkadaşlar bunu yememiz iyi oldu. Büyük ihtimal arkadaşlar ya. Bayağı video uzun oldu maalesef ama iyi, inşallah buna gitmeyiz de biraz daha uzun olur diyeceğim de yok. Daha çok size, size kötü olur. Çünkü altı dakika oldu artık. Görüşürüz. Bye.